Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün on ikinci lemada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz önceki derste yerin yedi tabaka olması üzerine konuşmuştuk. Bu derste tamamen yedi kat sema üzerine konuşacağız. yedi kat gök meselesi bizim için önemli. Neden? İlla ki bu meseleyi duyduğumuz zaman, Kur'an'da gördüğümüz zaman merak etmişizdir. Yani yedi kat sema ne demek? Uzaya baktığımız zaman bir tane uzay yok mu? Hani yedi tabaka nasıl oluyor? O ayetteki manalar neler? Bunu nasıl anlamak lazım? Ve buna itiraz eden dinsizlere nasıl cevap vermek lazım diye Üstad çok önemli bir izah yapacak ve aynı zamanda burada İslamiyet'e dair de bir ispat görmüş olacağız. Neden? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesi bu yedi kat sema meselesinin içinde bulunuyor. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci meseleyi mühimmedir. Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihin ila ahir. Thumme isteva ile's semai fesevvahunne seb'a semavatin ve huve bikulli şeyin alim. Yani mealen yedi gök ve yer ve içindekiler onu tesbih eder. İkinci ayet ise odur ki yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yarattı, sonra iradesini semaya yöneltti ve gökleri yedi tabaka olarak tanzim etti. O her şeyi hakkıyla bilendir. Şu ayet-i kerime gibi müteaddit farklı farklı ayetler semavatı yani gökleri yedi sema olarak beyan ediyor. İşaratül İcaz tefsirinde eski Harbi Umumi'nin birinci senesinde yani birinci Dünya Savaşı'ndayken Üstad birinci senesinde İşaratül İcaz kitabında neyi anlatıyor? Cephe-i Harp'te ihtisar mecburiyetiyle gayet mücmel beyan ettiğimiz o meselenin yalnız bir hülasasını, özetini yazmak münasiptir. Yani bu yedi sema meselesini savaşın ortasında bildiğiniz izah ediyor. Fakat o duruma göre kısa kesmesi lazım. Kısa yaptık diyor. Burada bu meseleyi biraz daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Şöyle ki eski hikmet yani eski zamanın felsefesi semavatı dokuz tasavvur edip, çok tuhaf bir görüş var. Hani biz yedi sema var diyoruz ya İslamiyet'te. Eski felsefede dokuz sema var diyormuş. Böyle tuhaf bir görüşleri var ama hani bunu herhangi bir şeye dayandırdıkları yok. Tasavvur edip lisan-ı şer'ide İslamiyet'in söylediği tabirde arş ve kürsi yedi semavat ile beraber kabul edip acip bir suretle semavatı tasvir etmiştiler. Yani İslamiyet'te yedi sema var. Bunların üstünde de arş ve kürsi var. Bunlara birlikte baktığımız zaman aslında dokuz sema varmış gibi gözüküyor. Yani eski felsefeciler dokuz sema derken bildiğiniz böyle İslamiyet'in söylediği şeye biraz uygun düşmüşler. O eski hikmetin dahi hükemasının felsefecilerinin şaşalı ifadeleri nevi beşeri insanoğlunu çok asırlar müddetince tahakkümleri altında tutmuşlar. Yani insanları etki altında bırakmasının sebebi şu: eskiden bilim dediğimiz meseleyi de felsefeciler yürütüyor. Hani bu Aristolar, Sokratesler vardır ya meşhur. Bunlar hem felsefe noktasında ileriye gidiyor hem de bilimsel meseleleri de aslında bunlar yürütüyor. Dolayısıyla genel manada bu gruba hükema demişler, felsefeciler, mantıkçılar demişler. Hatta diyor çok ehli tefsir ayatın zahirlerini onların mezhebine göre tevfik etmeye mecbur Almışlar. Yani adamların fikirleri o kadar baskın ki o dönemde tefsir yazan bazı alimlerimiz demişler ki bakın İslamiyet sizinle çelişmiyor, sizin söylediğinizi söylüyor demişler. O suretle Kur'an-ı Hakîm'in icazına, mucizeliğine bir derece perde çekilmişti. Ve Hikmet-i Cedide namı verilen, yani bu da eski hikmet değil de yeni hikmet, yeni felsefe. Hikmet-i Cedide namı verilen yeni felsefe ise eski felsefenin mürur ve ubure ve hark ve iltiyama kabil olmayan, yani akla uygun olmayan, çok aşırılara kaçılmış semavat hakkındaki ifratına mukabil tefrit edip semavatın vücudunu adeta inkar ediyorlar. Önceki grup ne yapmış? İfrat etmiş. Semavat dokuz diyerek. Diğer grup da ne yapmış? Yeni felsefeciler semavat yoktur demişler. Bunlar da aşırıya kaçmışlar. İfrat ileriye gitme anlamında aşırıya kaçmak, tefrit geride kalma anlamında aşırıya kaçmak. Ne diyor bu adamlar? Ya uzay dediğimiz şey birdir, öyle tabaka falan değildir diye bu ayeti, Kur'an'daki bu meseleyi inkar ediyorlar. Evvelkiler ifrat, sonrakiler tefrit edip hakikati tamamıyla gösterememişler. Kur'an-ı Hakîm'in hikmeti kutsiyesi ise, yani asıl mantığa sahip olan Kur'an ise o ifrat ve tefriti bırakıp haddi vasatı, orta yolu ihtiyar edip seçip der ki Sani Zülcelal, yani Cenab-ı Hak yedi kat semavatı halk etmiştir, yaratmıştır. Hareket eden yıldızlarsa balıklar gibi sema içinde gezerler ve tesbih ederler. Hadiste es-semâ'u mevcun mekfuf denilmiş. Yani sema envacı karardade olmuş bir denizdir. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çok önemli bir sözü bu. Ne diyor? Sema diyor, yani uzay dalgalarla karar kılmış bir deniz. Dalgalanarak giden bir deniz demiş. Şimdi biz uzaya baktığımız zaman ne diyoruz? Yani uzay boşluktur. Gezegenler dışında aralar hep boşluktur. Değil mi? Böyle zannediyoruz. Fakat Resulullah çok farklı bir şeyi söylüyor. Hatta İngilizce'de bile uzaya ne derler? Space derler değil mi? Hani boşluk kelimesini uzay için kullanmışlar. Bu derece insanlara yerleşmiş. İşte bu hadis, Resulullah'ın söylediği bu söz bize bir mucizeyi gösterecek. Bilimin seneler sonra, asırlar sonra bulduğu bir meseleyi gösterecek ve Üstad yedi sema meselesini bu dalgalanarak giden uzay meselesi üzerinden açıklayacak. Bakalım nasıl bir izah var. İşte diyor bu hakikati Kur'aniyeyi yedi kaide ve yedi vecih mana ile gayet muhtasar bir surette ispat edeceğiz. Yani ne yapacak Üstad? Kur'an'da yedi defa geçen yedi sema meselesini yedi maddede izah edecek. Bu izahı yaptıktan sonra da yedi semanın ne anlama geldiğine dair yedi farklı mana söyleyecek. Öncelikle bu yedi semanın ne olduğunu Üstad bilimlerin diliyle açıklıyor. Bakalım nasıl bir izah var. Birinci kaide. Fennen ve hikmeten sabittir ki bu haddi yok fezai alem, yani uçsuz bucaksız fezai alem nedir o? Uzay. Nihayetsiz bir boşluk değil, belki esir dedikleri madde ile doludur. Şimdi uzay bir boşluk değil. Esir denilen bir madde var. Bu madde aşağı yukarı on dokuzuncu yüzyılda keşfediliyor, fark ediliyor. Bunu söyleyen az kişi var. Bir tanesi Nikola Tesla'dır. Elektrikle çok uğraşan bir kişi, duymuşsunuzdur belki. Bir diğeri de Üstad'tır. Nikola Tesla varlığını düşünmüş. Üstad bu maddenin bir de varlığını ispat edecek. Ki bileniniz vardır zaten, Üstad bu meselelerde çok ileriye gitmiş. Yani Fenler noktasında, bilimsel noktalarda çok geliştirmiş kendini. Hatta bu meseleyi ne yapıyor? Bazı bilim adamları itiraz etmişken Üstad o bilimin diliyle bu meseleyi izah ediyor. Bu zaten Üstadın bu noktalardaki bilgisinin en önemli göstergelerindendir. Peki Üstad bu maddenin varlığını ispat ediyor dedik. Nereden biliyoruz? Yani nasıl bir ispat var? O da ikincisinde. İkincisi, fennen ve aklen belki müşahedeten sabittir ki ecram-ı ulviyenin, gök cisimlerinin cazibe ve dafiya yani itme ve çekme gibi kanunlarının rabıtası, bağlantısı ve ziya ve hararet yani ışık ve sıcaklık ve elektrik gibi maddelerdeki kuvvetlerin naşiri ve nakili, ileticisi, alıcısı, vericisi, o fezayı dolduran bir madde mevcuttur. Şimdi uzaya bakıyoruz. Gezegenler arasında bir itme çekme kuvveti var mı? Var. Işık alışverişi var mı? Var. Sıcaklık iletiliyor mu? İletiliyor. Üstad elektrikten de bahsetti. Yani gezegenler arasında bir bağlantı var. E peki bu aradaki bağlantı hangi yoldan gidiyor? Yani elektriği iletirken biz bir kablo kullanırız ya. Şimdi uzay boşluk olsa bu gezegenler arasındaki ışık, sıcaklık, itme çekme kanunları ne ile iletilecek? Yani uzay boşluk değil, içi bir maddeyle dolu ve bu maddeye de esir denilmiş. Üstad da bu fikri kabul eden kişilerden birisi. Peki buradan nereye varacağız? Üçüncüsü, madde-i esiriye, esir maddesi esir kalmakla beraber sair maddeler gibi, diğer maddeler gibi muhtelif farklı farklı teşekkülata, şekillere girmeye ve ayrı ayrı suretlerde bulunduğu tecrübeten sabittir. Evet, nasıl ki buhar, su, buz gibi havai, mai, sıvı, camit, katı üç nevi eşya aynı maddeden oluyor. Yani buhar, su, buz. Üçü de aynı maddeden mi? Evet, katı, sıvı, gaz diyoruz değil mi? Bir maddenin üç farklı hali var. Yani siz bir bardak düşünün, üstü kapalı olsun, içine buz koyduk. Buzun bir kısmının eridiğini, bir kısmının da buharlaştığını düşünün. Aynı bardağın içinde bir maddenin üç farklı tabakadaki hali bulunuyor mu? Evet, buz da bulunuyor, suda bulunuyor, gaz da bulunuyor. Öyle de diyor üstad, madde-i esiriyeden, esir maddesinden dahi yedi nevi tabakat olmasına hiçbir mani akli olmadığı gibi, akli noktada bir itiraz sebebi bir şey olmadığı gibi hiçbir itiraza medar olmaz. Yani hakikaten baktığımız zaman çok mantıklı bir izah var burada. Biz uzayı tek parça olarak görürüz fakat Cenab-ı Hak bir kısmında esirin bir halini gösterir, farklı bir kısmında esirin farklı bir halini kullanır, farklı bir kısımda yine farklı bir halini kullanır. Yani bunda akli anlamda herhangi bir itiraza sebep olacak bir şey yok ve gayet de akla uygun. Dördüncüsü, burada da farklı bir pencereden bakıyor üstad. Ecram-ı ulviye yani gök cisimlerine dikkat edilse görünüyor ki o ulvi alemlerin tabakatında, tabakalarında muhalefet, farklılıklar var. Mesela Nehrü's Sema ve Kehkeşan namıyla maruf bilinen, Türkçe Samanyolu tabiri olunan bulut şeklindeki Daire-i azimenin bulunduğu tabaka, Samanyolu'nun bulunduğu tabakayı düşünün diyor. Elbette diyor sevabit yıldızların sabit yıldızların tabakasına benzemiyor. Yani uzay bilimiyle olaya baktığımız zaman Samanyolu'nun bulunduğu tabakayla sabit yıldızların olduğu tabaka farklı. Güya tabakayı sevabit yıldızları, sabit yıldızların olduğu tabaka yaz meyveleri gibi yetişmiş ermişler ve o kehkeşandaki yani Samanyolu'ndaki bulut şeklinde görülen hadsiz yıldızlar ise yeniden yeniye çıkıp ermeye başlıyorlar. Birisi ermeye başlayan hali, birisi olgunlaşmış hali gibi. Tabakayı sevabit dahi sadık bir hads ile yani mantıken direkt anlaşılacak bir şekilde manzume-i şemsiyenin yani güneş sisteminin tabakasına muhalefeti görünüyor. Güneş sistemi sabit yıldızların olduğu tabakadan farklı, sabit yıldızların olduğu tabakada Samanyolu'ndan farklı. Bunu bir de önceki esir maddesi meselesiyle birleştirin. Hakikaten diyoruz ki yani böyle yedi farklı tabaka gayet mantıklı ve akla uygun. Yani bugün bu meseleye itiraz eden bazı inkarcıların veyahut kendi alanı olmasa da bu konuda konuşmaya çalışan bazı bilim adamlarının itirazları mantıklı değil. İslamiyet'in söylediği mesele gayet akla uygun ve diyor hakeza yedi manzumat, yedi sistem ve yedi tabaka birbirine muhalif bulunması his ve hads ile yani mantıken çok açık bir şekilde derk olunur, anlaşılır. Şu an bu mesele oturdu gibi aslında fakat Üstad biraz daha farklı maddelerle toparlayacak. Beşincisi, hadsen ve hissen ve istikraen ve tecrübeten sabit olmuştur ki yani gerek elde edilen bilgilerle gerek yapılan deneylerle şu bir kere sabit olmuş ki diyor bir madde tanzim ve teşkil düşse ve o maddeden başka masnuat yapılsa elbette muhtelif tabaka ve şekillerde olur. Yani ne dedik biraz önce hatırlayın, bir madde tepkimeye girdiği zaman veya bozulmaya başladığı zaman, farklı bir hale büründüğü zaman onda muhtelif tabaka oluyor. Farklı farklı tabakalar oluyor. Mesela diyor elmas madeninde teşkilat başladığı vakit elmas madenini bir işlemin içine soktuk. O maddeden hem remat yani hem kül hem kömür hem elmas nevileri tevellüd ediyor. Yani elmas madenini işlemin içine sokuyorsun. Ne oluyor? Üç farklı tabaka çıkıyor. Kül, kömür, elmas. Hem mesela ateş teşekküle başladığı vakit yani o da bir tepkimeye girdiği vakit ne oluyor? Hem alev hem duman hem kor tabakalarına ayrılıyor. Yani düşünün bir odunu yaktınız ne oluyor? Odun bir kere duruyor. Alev ayrıyeten duruyor. Duman çıkıyor, kömür çıkıyor, kor çıkıyor. Ne oldu? Farklı farklı tabaka bir maddeden çıktı mı çıktı. Hem mesela müvellidül ma müvellidül humuza ile mezcedildiği vakit yani oksijenle hidrojen karıştırıldığı vakit o mezciden karışmadan hem su hem buz hem buhar gibi tabakalar teşekkül ediyor. Demek anlaşılıyor ki bir madde-i vahitte teşkilat düşse tabakata ayrılıyor. Öyleyse madde-i esiriyede esir maddesinde de kudreti fatıra Cenab-ı Hakk'ın kudreti teşkilatı şekillendirmeye başladığı için elbette ayrı ayrı tabaka olarak fesevvâhunne seb'a semâvât sırrıyla yedi nevi semavatı ondan halk etmiştir. Mesele gayet açık. Altıncısı, şu meskür emareler yani buraya kadar konuştuğumuz Deliller, göstergeler biz zarure mecburen semavatın hem vücuduna, varlığına hem taaddüdüne sayı sayı olduğuna, yani tabaka tabaka olduğuna delalet ederler. Delil olurlar. Madem katiyen semavat müteaddittir, madem farklı farklı tabaka tabaka ve muhbiri sadık Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın lisanıyla yedidir der, elbette yedidir. Yani madem Resulullah Kur'an'ın lisanıyla, diliyle yedidir diyor, elbette yedidir. Gayet açık. Yedincisi, yedide de yine farklı bir bakış açısıyla yaklaşıyor Üstad. Diyor ki yedi, yetmiş, yedi yüz gibi tabirat üslubu Arabi'de kesreti çokluğu ifade ettiği için o külli yedi tabaka çok kesretli tabakaları havi olabilir. Yani bu da olabilir diyor. Yani Arapçada yedi, yetmiş, yedi yüz gibi sayılar çokluğu ifade ettiği için buradaki bir diğer mana da bunların çok fazla olması da olabilir. Bunda da yine bir engel yoktur. Elhasıl yani toparlıyor Üstad. Kadir-i Zülcelal Cenab-ı Hak esir maddesinden yedi kat semavatı halk edip yaratıp tesviye ederek, seviyelendirerek, tabaka tabaka yaparak gayet dakik ve acip bir nizam ile tanzim etmiş. Kudretiyle, düzeniyle ne yapmış? Düzenlemiş, ayarlamış ve yıldızları içinde zer edip ekmiştir. Madem Kur'an-ı Mucizül Beyan umum ins ve cinnin umum tabakalarına karşı konuşan bir hutbe-i ezeliyedir. Şimdi farklı bir bakış açısıyla yaklaşacak Üstad. Diyor ki madem Kur'an sadece birkaç kişiye değil veyahut sadece bir gruba değil, bütün insanlara, bütün cinlere, bütün ruhani varlıklara Kur'an-ı Kerim konuşuyor mu? Konuşuyor. Madem onlara karşı konuşan bir hutbe-i ezeliyedir, elbette diyor nevi beşerin her bir tabakası her bir ayat-ı Kur'aniye'den hissesini alacak ve ayat-ı Kur'aniye, Kur'an'ın ayetleri her tabakanın fehmini, aklını tatmin edecek surette ayrı ayrı ve müteaddit farklı farklı manaları zımnen ve işareten, gizlice ve işareten bulunacaktır. Yani hani biz bu meseleyi esir maddesi üzerinden konuştuk ya. Şimdi esir maddesi bir iki yüz yıldır bilinen bir şey. E, Kur'an-ı Kerim bin dört yüz sene önce geldi. Şimdi diğer insanlar bu meseleyi nasıl anlayacak? Onların buradan çıkardıkları dersler, manalar ne? Bu arada şu detayı kaçırmayalım. Bu manalardan sadece bir tanesi doğrudur diye bir kaide yok. Yani hani biz bir sözü söylerken bir mana kastediyoruz ya. Cenab-ı Hakk'ı böyle zannetmemiz yanlış olur. Cenab-ı Hak bir kelamla çok farklı farklı manaları kastedebilir. Yani yedi kat semayı anlatırken insanların yedi farklı tabakası bu meseleden yedi farklı mana anlayabilirler ve yedisi de doğru olur. Bunda herhangi bir engel yok. Evet, hitabat-ı Kur'aniyenin vüs'ati, genişliği ve maani yani manaları ve işaretindeki işaretlerindeki genişliği ve en ami bir avamdan yani okuma yazma noktasında en geride olan bir insandan en has bir havassa çok okumuş, meseleleri çok iyi bilen, derinleşmiş birine kadar derecatı fehimlerini, akıl derecelerini müraat ve mümaşat etmesi gösterir ki her bir ayetin her bir tabakaya bir veçhi var, bakıyor. İşte bu sırra binaen yedi semavat manayı küllisinde yedi tabakayı beşere insanlığın yedi grubu muhtelif farklı yedi kat manayı fehmetmişler şöyle ki: فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ.
Yani gökleri yedi kat olarak tanzim etti, seviyelendirdi ayetinde kısa nazarlı ve dar fikirli bir tabakayı insani insan topluluğu havai nesimi'nin tabakatını fehmeder. Yani bizim normal bildiğimiz hani bu atmosfer var ya, bunun tabakalarını anlıyorlar. Bu grup bunu anlamış. Sonra ve kozmografyayla sersemleşmiş diğer bir tabakayı insaniye dahi, yani yıldızlarla çok ilgilenen, uzay bilimiyle ilgilenen bazı insanlar ve bununla sersemleşmiş bir tabaka diyor. Elsine-i Enam'da, yani insanların dilinde Seb'a-i Seyyare ile meşhur yıldızları, yani yedi meşhurlar diye bilinen meşhur yıldızları ve medarlarını fehmeder. Yani bu grup eskiden ne düşünmüşler? Dünyada çıplak gözle göğe bakıldığı zaman gözle görülen yedi tane gezegen var. Bundan bahsetmişler ve demişler ki yedi sema budur. Bunlardır demişler. Yanlış mı? Yanlış diyemeyiz. Sonuçta onlar da o ayete bakıp tefekkür ediyorlar değil mi? Veyahut atmosfer manası, o da doğru zaten. Daha bir kısım insanlar küremize benzer zivi hayatın makarrı olmuş semavi yedi küreyi ahırı fehmeder. Farklı bir grup neyi anlıyor? Dünyaya benzeyen, içinde canlıların yaşayabileceği, yani dünyamız gibi böyle bitkilerin olabileceği, su kaynaklarının olduğu yedi tane gezegenden bahsetmişler. Ki bu mana da doğru, çünkü bir ara haberlere çıkmıştı. Yani dünya gibi böyle su gibi kaynakların olduğu, yaşanılabilecek yedi tane farklı gezegen daha bulunduğunu söylemişlerdi. Diğer bir taife-i beşeriye, diğer bir insan topluluğu Manzume-i Şemsiye'nin, güneş sisteminin yedi tabakaya ayrılmasını hem Manzume-i Şemsiyemizle beraber yedi Manzumat-ı Şumusiye'yi fehmeder. Bu grup ne demişler? yedi tane güneş sistemi vardır ve güneş sisteminin de yedi farklı tabakası vardır. Yani bunu nasıl düşünebiliriz? Hani Neptün, Mars, Uranüs bu tarz gezegenler var ya, bunların aralarındaki mesafeleri tabaka olarak aldığımız zaman bu da yedi olarak çıkabiliyor. Tabi bunlardan bazen dönem dönem gezegen sayılan oluyor, sayılmayan oluyor ama neticede bunların aralarında tabakalar var. Tabaka tabaka olarak bu insan grubu bunu düşünmüş. Daha diğer bir taife-i beşeriye madde-i esiriyenin esir maddesinin teşekkülatı yedi tabakaya ayrılmasını fehmeder. Daha geniş fikirli bir tabaka-i beşeriye yıldızlarla yaldızlanıp süslenip bütün görünen gökleri bir sema sayıp onu bu dünyanın semasıdır diyerek bundan başka altı tabakayı semavat var olduğunu fehmeder. Ki bu da mantıklı bir mana. Yani çünkü bugün diyorlar ya biz uzayın işte şu kadarını daha yeni yeni keşfedebildik diyorlar. Yani yüzde üç diyorlardı. Şu an değişmiştir belki, bilmiyorum ama yani uzayın çok küçük bir kısmını biz bilebiliyoruz. Yani bu yıldızların olduğu tabakanın sadece bir tabaka olduğunu düşünsek ve bundan farklı tabakalar olduğunu da düşünsek hakikaten Cenab-ı Hakk'ın nasıl bir mülk yarattığını dehşetli bir şekilde görebiliyoruz. Diğer fikir ne? Ve nevi beşerin yedinci tabakası Ve en yüksek taifesi ise semavat-ı seb'ayı, yedi göğü alem-i şehadete münhasır görmüyor. Yani bizim gördüğümüz alem var ya, sadece buna münhasır görmüyorlar. Belki avalim-i uhrevi, ahiret alemleri ve gaybi alemler, gaybiye ve dünyeviye ve misaliyenin birer muhit zarfı ve ihatalı birer sakfı olan, yani tavanı olan yedi semavatın var olduğunu fehmeder. Bu grup ne yapmış? Sadece gözümüzle gördüğümüz alemin seması değil, birisi ahiret alemlerine bakıyordur, birisi rüya alemine bakıyordur, birisi misal alemine bakıyordur, mana alemine bakıyordur, berzah alemine bakıyordur gibi farklı farklı tabakalarda olduğunu söylemişler ki muhtemelen sahabe efendilerimiz olsun, İslamiyet'in o ilk iki üç asrı vardır ya, asr-ı saadet dediğimiz, oradaki alimlerimiz de belki de bu şekilde kabul ediyorlardı ki en mantıklı olan hem bu hem de üstadın bahsettiği esir meselesiyle birlikte bütün yıldızların olduğu semanın sadece birinci göğün katı olması ve hakeza daha bunun gibi bu ayetin külliyetinde mezkûr yedi kat bahsedilen yedi kat tabakanın yedi kat manaları gibi daha çok cüz'i manaları vardır. Yani farklı gruplarda, farklı insanlarda farklı manalar düşünmüşlerdir diyor. Daha böyle detaylar vardır. Herkes fehmine göre hissesini alır ve o maide-i semaviyeden herkes rızkını bulur. Yani Kur'an'ın o semavi sofrasından herkes nasibini bulur. Yani amaç burada ne? O insanın yedi sema dediği zaman Cenab-ı Hakk'ın kudretini, azametine tefekkür etmesi değil mi? Hani Cenab-ı Hak neler yaratmış, nasıl bir düzenle bu sistemi ayırmış, tabaka tabaka yapmış. Bunu düşünmesi, bunu tefekkür etmesi lazım. Yani insan çok harika bir zekada olmayabilir veya doğru bir fikir bulmayabilir ama doğru fikir bulmaması onun tefekkür edemeyeceği anlamına gelmez. Madem o ayetin böyle pek çok sadık masadakları var, yani bu ayete uyan çok manalar var. Şimdiki akılsız filozofların ve serseri kozmografyalarını, yani başıboş bazı uzay bilimiyle ilgilenen kişilerin inkar-ı semavat bahanesiyle, yani İslamiyet'in bahsettiği bu çoklu gök meselesini inkar edeceğiz. Bu bahaneyle böyle ayete taarruz etmesi, saldırması neye benziyor? Çok güzel bir örnek var. Haylaz ahmak çocukların semavattaki yıldızlara bir yıldızı düşürmek niyetiyle taş atmasına benzer. Çünkü diyor ayetin manayı küllisinden, ayetin çok manaları var. Bir tek masadak sadıksa anlatılan manalardan sadece bir tanesi doğru olsa bile o külli mana sadık ve hak olur. Halbuki adamlar yedi kat sema deyince kendi akıllarına bir iki şey gelmiş belki veyahut birisi onlara yanlış aktarmış meseleyi. Demişler ki böyle şey olmaz, ben bunu kabul etmiyorum. İyi de sen senin aklına gelen şeyi kabul etmiyorsun. Yani bir İslam alimine sen bunun izahını sormadın ki. Bundan dolayı üstad diyor bir tek manası doğru olsa bu mesele haktır. Hatta vakide bulunmayan, gerçekte yok. Fakat umumun lisanında, çoğunluğunda Elinde mütedavil bulunan, dillerde dönen bir ferdi umumun efkarını müraat için, yani Cenab-ı Hak tefekkür manasını verecek ya, onların akıllarına zıt düşmemek için o külli de dahil olabilir. Yani gerçekte öyle bir şey yok diyelim, fakat adamlar buna bakıp tefekkür edebiliyor mu? Tamam, Cenab-ı Hak bunu kastetmiş de olabilir. Yani orada önemli olan o insanların nasıl tepki verecekleri. Halbuki hak ve hakiki çok efradını gördük. Yani şuraya kadar saydıklarımızdan mantığa uymayan neredeyse yok. Hepsi mantıki meseleler. Ve şimdi bu insafsız ve haksız coğrafyaya ve sersem ve sermest, başı dönmüş ve sarhoş kozmografyaya bak, nasıl bu iki fen hata ederek hak ve hakikat ve sadık olan külli manadan gözlerini yumup ve çok sadık olan masadakları görmeyerek hayali bir acip ferdi manayı ayet tevehhüm ederek ayete taş attılar, kendi başlarını kırdılar, imanlarını uçurdular. Halbuki biraz dursalar, düşünseler, meseleyi kavramaya çalışsalar, alimlere sorsalar, kitapları karıştırsalar meseleyi görecekler. Üstad ne diyor? Biz bunu Birinci Dünya Savaşı'nda yazdık diyor. Cephede yazdım ben bunu diyor. Ve farklı alimlerimiz de farklı izahlar yapmış. Adamlar ne yaptı? Kendi enaniyetiyle olaylara yaklaştılar. Yani kibirleriyle meselelere baktılar. Yok canım olmaz öyle şey dediler. Ne oldu? Ayete taş attılar. İmanlarını uçurdular. O kibirleri onların cehenneme gitmelerine sebep olacak. Halbuki mesele gayet akla yatkın. Elhasıl, yani toparlayacak olursak. Kıraat-ı seb'a, vücuhu seb'a ve mucizat-ı seb'a ve hakaik-i seb'a ve erkan-ı seb'a üzerine nazil olan Kur'an. Yani yedi farklı mucizelik yönü olan, yedi farklı yönü olan, yedi farklı okunuşa sahip olan gibi gibi farklı meziyetlere sahip olan Kur'an semasının o yedişer tabakalarına cin ve şeyatin, şeytanlar hükmündeki itikatsız, yani imansız, inançsız maddi fikirler çıkamadıklarından ayatın, ayetlerin nücumunda, yıldızlarında ne var ne yok bilmeyip yalan ve yanlış haber verirler. Ve onların başlarına o ayatın, ayetlerin nücumundan, yıldızlarından meskûr bahsettiğimiz tahkikat gibi şehaplar inerler, taşlar inerler ve onları yakarlar. Evet, cin fikirli filozofların felsefesiyle o semavat-ı Kur'aniye çıkılmaz. Belki ayatın yıldızlarına, ayetlerin yıldızlarına hikmet-i hakikiyenin miracıyla, merdiveniyle ve iman ve İslamiyet'in kanatlarıyla çıkılabilir. Kur'an İslamiyet'in malı değil mi? Sen şimdi İslamiyet'in bir meselesini anlayacaksan Kur'an'a bakacaksın ve Kur'an'ın etrafında toplanan insanlara bakacaksın. Yoksa diğer insanlar ne diyor diye bakarsan alanı olmayan envai çeşit adam ben bilim adamıyım diye konuşur, itiraz eder, sen de kafanı karıştırırsın. Halbuki yapılması gereken mesele ne? Bu konu kime aitse onlara soracaksın. Alimlere soracağız. Onlara bakacağız. Onlardan öğreneceğiz. Ders burada bitiyor gibi. Son olarak e, bu dua var. Fakat bu duadan önce size bu konuyla alakalı bir hatıra anlatayım. Hatıra derken ne demek? Okuduğumuz yedi sema meselesi var ya, bununla alakalı yaşanmış bir olay var. Şöyle bin dokuz yüz ellili yıllarda, yanlış olmasın, Avrupa'dan bir müsteşrik, yani Şarkiyatçı diyorlar, oryantalist diyorlar. Doğu'yu inceleyen araştırmacılardan bir tanesi geliyor. Ne yapacak? Bir hafta boyunca seminer verecek. İstanbul'daki bir üniversiteye gidiyor. Başlıyor seminerleri vermeye. Birinci günkü seminerin konusu da bu. Yedi sema meselesi. Diyor ki bakın diyor, yani bu mantığa uygun bir şey değil. Bunu inkar edin vesaire, böyle bir şeyi kabul etmeyelim diye insanları orada zehirliyor. Tabii o konferansta iki kişi var. Bunlar üstadın talebelerinden. Üstad da o dönemde hayatta. Gidiyorlar, diyorlar ki üstadım böyle böyle bir adam geldi, böyle şeyler anlattı, ne yapalım? Üstad da tabii biraz celalleniyor yani. Çünkü biz bu meseleyi izah ettik diyor. Neden siz bunu anlatmadınız, neden açıklamadınız diye biraz celallendikten sonra birkaç yeri toparlıyor külliyattan ve bir broşür hazırlıyor. Diyor ki bunu gideceksiniz, yarın ikinci gün seminer, yarın seminerin ikinci gününde bunları dağıtacaksınız, milletin kafasındaki karışıklık gitsin. İkinci gün oluyor tabi. Abiler alıyorlar bu broşürleri, dağıtmaya başlıyorlar. Aynı profesör yine açıklama yapacak, seminer verecek. Broşürlerin dağıtıldığını görünce merak ediyor. Bir tanesini de kendisi alıyor. Tercümanına diyor ki çevir bakayım burada ne anlatılıyor. Tabi üstadın izahını duyunca adam şaşkına dönüyor. Neye uğradığını şaşırıyor ve adam meseleyi izah etmiş diye düşündükten sonra ikinci gün daha semineri yapmadan semineri iptal ediyor ve diğer beş günlük programı da iptal edip Türkiye'den gidiyor adam. Böyle de ilginç bir olay yaşanmış yani. Son olarak duayı okuyalım. Allahümme salli ala şemsi semai risaleti ve kameri felekin nübüvveti ve ala alihi ve sahbihi nucumil huda limen ihteda. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme ya rabbes semavati vel ardı zeyyin kulube katibe hâzihi risaleti ve rufakaihi binucumi hakaiqil Kur'an vel iman. Amin. Yani çevirisine bakacak olursak, Allah'ım Risalet semasının güneşi, peygamberlik göğünün güneşi ve nübüvvet feleğinin ayı olan zat ile doğru yola erişenlerin hidayet yıldızları olan al ve ashabına salat et. Subhanallah. Çok güzel bir dua. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki sen ilmi ve hikmeti her şeyi kuşatan alimi hakimsin. Bakara suresi otuz ikinci ayet. Son olaraksa ey göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'ım, bu risalenin katibiyle arkadaşlarının kalplerini Kur'an hakikatlerinin yıldızlarıyla süslendir. Amin. Biz de diyelim ki Ya Rabbi sen onlarla birlikte bu dersi dinleyen insanların da bu derste emeği geçenlerin de kalplerini aynı şekilde Kur'an'ın yıldızlarıyla süslendir. Amin. Allah rızası için El Fatiha.